Çocuklarda göz çapaklanması neler iyi gelir? Çocuklarda göz çapaklanması sıklıkla görülen ve rahatsız edici bir durumdur. Hayat konforunu oldukça düşüren göz çapaklanması durumu özellikle çocuklarda sıklıkla görülmektedir. Uykudan uyandıkları zamanlarda görülen ve geçici olan göz çapaklanması sarı herhangi bir problem teşkil etmese de çapaklanma sürekli hale geliyor ve kısa süre içerisinde geçmiyorsa bu bir problem olabilir. Ancak çocuklarda göz çapaklanması önüne geçmek ve tedavisini gerçekleştirmek için öncelikle hangi sebeple gerçekleştiğini bilmek gerekir. Göz çapaklanması ne iyi gelir? Göz çapaklanması ne iyi gelir sorusuna cevap olarak öncelikle temizliğinin doğru şekilde yapılması gerektiği cevabı verilmektedir. Çocuklarda meydana gelen göz çapaklanması, vücudun bir sıvıyı dışarı atamasıyla meydana gelmekte olan bir sağlık problemi olarak ele alınmaktadır. Vücut dışarı atması gereken sıvıyı atamadığı için iltihap oluşturmakta ve bu da göz çapaklanması da neden olmaktadır. Göz çapaklanması ortadan kalkması için öncelikle temiz ve yumuşak bir bezle çapaklanma meydana gelen gözler temizlenmeli ve her zaman temiz tutulmalıdır. Uyanıkken göz çapaklanması. Uyanıkken göz çapaklanması pek çok çocukta meydana gelen ve ebeveynleri endişelendiren bir problemdir. Bu problemin nedeni vücudun dışarıya atması gereken sıvıyı atamaması, böylelikle iltihap meydana gelmesidir. Çapaklanan gözlerin temiz tutulması problemin tekrarlamaması konusunda sizlere yardımcı olabilir. Bunun yanı sıra gözyaşı kanallarına günde 5 ile 10 kere masaj yapmakta uyanırken göz çapaklanması probleminin ortadan kalkmasını sağlayacaktır. Göz çapaklanması için damla. Göz çapaklanması için damla en sık tercih edilen tedavi yöntemidir. Ancak kendiniz ya da çocuğunuz için en uygun damlayı ancak size bir doktor tavsiye edebilir. Her damlanın tüm göz çapaklanması ve göz tipleri için uygun olmadığını bilmek gerekir. Göz çapaklanması neden olur, nasıl geçer? Göz çapaklanması neden olur, nasıl geçer sorusuna vücudun çeşitli sebepler dolayısıyla iltihap ürettiği şeklinde cevap verilebilir. Göz çapaklanması gözlerin temiz tutulması ve doktorun uygun gördüğü damlaların kullanılması ile kısa süre içerisinde ortadan kalkacak bir problemdir. 3 yaş çocuğun göz çapaklanması. 3 yaş çocuğun göz çapaklanması problemin ortadan kaldırılması için gözlerin her zaman temiz tutulması gerekmektedir. Bunun yanı sıra göz çapaklanması sürekli tekrarlayan bir problem haline geliyorsa, işinde uzman bir doktora danışmak oldukça mantıklı olacaktır.